Aynı mahiyetteki önergeler üzerinde ilk söz Diyarbakır Milletvekili Osman Cengiz Çandar'a ait. Sayın Çandar, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hukuka aykırılık bu iktidarın düsturu haline geldi. Anayasayı ihlal, hukuka sırt çevirme bu kanun teklifiyle bir kez daha ortaya çıkmış durumda. Bu teklif Meclis İç Tüzüğü'nün 23. maddesi ihlal edilerek genel kurula geldi. Ayrıca İç Tüzüğün 38. maddesi de göz ardı edilmiş durumda. Teklifin anayasanın metin ve ruhuna aykırı olup olmadığı tetkik edilmemiştir. Dolayısıyla bu haliyle bu kanun iktidar grubunun, bu kanun teklifi iktidar grubunun parmak kaldırmasıyla geçse bile çok muhtemeldir ki Anayasa Mahkemesi'nden geri dönecektir. Teklifin 6. maddesini okumak dış işlerinin nasıl bir ticarethane haline çevrilmek istendiğini ortaya koyuyor. 6. maddenin yumuşak G bendini okuyorum. Vize aracılık gelirlerinden genel bütçeye aktarılacak pay düşüldükten sonra kalan kısımdan vakfa aktarılacak tutarlar diye bir ibare var. Burası bu kanun teklifinin püf noktası. Son günlerde sayısı 5'e çıkan 5 Dışişleri Bakan Yardımcısı var. Bunların 3'ü kariyer diplomatı değil. Kariyer diplomatı olmayan bu Dışişleri Bakan Yardımcılarından birinin vize şirketleriyle ilişkisi biliniyor. Nereden biliniyor? Bütün Dışişleri Bakanlığı mensupları bunu biliyor. Biz nereden biliyoruz? Dışişleri mensupları bize bunu bildirdiği için biliyoruz. Bize bunu aktaranlar bizzat Dışişleri Bakanlığı mensupları. Yani dışişlerinde dönen dolaplardan, kimin kim olduğundan, hangi işleri çevirdiğinden haberimiz var. Bunları yakında isim isim, olay olay ortaya koyacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Bu arada şunu da söyleyeyim. Dışişlerinin meslek memurları olan bitenden büyük infial duyuyor. Birçoğu bakanlıktan ayrılmayı düşünüyor. Özel sektöre geçmeyi düşünen çok sayıda dışişleri meslek memuru var. Bilgi kaynaklarımız da Dışişleri Bakanlığı'nın bu namuslu unsurları. Ve bütün bu bilgiler dışişleri mensupları üzerinde kurulan akıl almaz kontrol mekanizmalarına rağmen bizlere akıyor. Nedir o mekanizmalar? Nasıl mı?
Dışişleri Bakanı ve birkaç kişi hariç, bunu eminim şimdi söyleyeceğim birçoğunuz bilmiyorsunuzdur. Bakan ve birkaç kişi hariç bakanlıkta tüm dışişleri mensupları, genel müdürler, daire başkanları, büyükelçiler, konsoloslar, herkes tüm personelin bir WhatsApp uygulaması yüklenmesi zorunluluğu var. Bu WhatsApp uygulaması, bu uygulamayı bulan kişinin adıyla Çetin diye biliniyor. Tıpkı bir cemaatin bir dönemde ByLock kullanması gibi dışişleri mensuplarının Çetin adlı bir WhatsApp uygulamasını yüklemeleri zorunluluğu var. Bu uygulamaya göre bakan ve birkaç kişi hariç tüm dışişleri mensuplarının bütün yazışmaları, bütün iletişimi silinen mesajları dahil olmak üzere kontrol altında. Yurt dışında çalışanlar da buna dahil. Mensuplarına potansiyel casus muamelesi yapan bir teşkilat haline gelmiş bir dışişlerinden bahsediyoruz. Diyeceksiniz ki bir güvenlik uygulaması. Güvensizlik gerekçesiyle muazzam görülmemiş bir güvenlik uygulaması var. Hal böyle olunca Dışişleri Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfı adı altında koca ve köklü bir devlet kuruluşunu ticarethaneye çevirme gayretinizi de anlamak gayet mümkün. Devleti ortadan kaldırıyorsunuz zaten. Ticarethaneye de pekala böyle bir dışişleri dönüşebilir. Bu arada bugünlerde Gezi'nin 11. yıl dönümü vesileyle Gezi'de hukuk ayaklar altına alınarak hayatından yıllar çalınan bütün arkadaşlarımızı, Osman Kavala'yı, Çiğdem Mater'i, Mine Özerden'i, Tayfun Kahraman'ı, bir gün bu sıralarda yerini alacak olan Can Atalay'ı ve elbette ki tamamlayacağım Sayın Başkan.
Sayın Çandar lütfen tamamlayın. Buyurun.
Son cümlelerimi söylüyorum.
Buyurun.
Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Nazmi Gür ve diğer bütün Kobani Kumpas tutuklularını da saygıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden selamlıyorum. Adaletsizliğin, hukuksuzluğun haddi hesabı yok. Bunlara bir tane daha eklemeyin diyorum. Dışişleri Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfı Kanunu'nu bir an önce geri çekin. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Çandar.